EnTaksi. Daha kaliteli hizmet, daha mutlu bir şehir. Taksilerin boş gezmediği, yolcuların taksi beklemediği bir şehir. Yolcu memnuniyeti, taksici memnuniyeti, taksiciler odası memnuniyeti, şehir yönetimi memnuniyeti. Akıllı şehir denince dünyada ilk 5'e giren Singapur, Barcelona, Los Angeles, Londra ve Oslo nasıl yaklaşmış ve nasıl çözüm üretmiş araştırdık. Daha az karbondioksit için önce akıllı trafik demişler. Los Angeles sadece akıllı otopark ile ciddi bir düşüş sağlamış. Londra, Barcelona, Singapur trafik için farklı uygulamalarıyla öne çıkıyor. Oslo ise daha temiz bir hava için 2030'a kadar tüm emisyonları %50 azaltmayı hedefliyor. Taksicilerin ve yolcuların beğendiği dünyadaki başarılı yerel uygulamalara baktık. Yeni teknolojilere uygun, yeniliklere hızla adapte edilebilen özgün bir uygulama geliştirdik. Pratik, güvenilir, yeni ve tüm paydaşlarımız için örnek bir uygulama hazırladık. Araç içi teknolojiler, kamera, panik butonu, dijital taksi yönetimi, dijital taksimetre ve GPS. Güvenlik, konfor ve hizmet kalitesi için eksiksiz bir donanım. Çağrı merkezi. 7/24 tek telefonla ulaşılacak yabancı dil desteğine sahip özel bir çağrı merkezi. Kayıp eşya sorunu için de hizmet verecek. Kayıp eşya için saat ve konum bilgisi yetecek. Eğitim. Düzenli ve sürekli gelişim için psikoteknik, empati, temel seviyede yabancı dil ve güvenli sürüş eğitimi. Kullanıcı kolayca indirip kullanmaya başlayacak. Telefon numarası ile sisteme katılacak. İsterse profil oluşturabilecek. Tek tuşla kendisine en yakın duraktan yoksa en yakın boş taksiyi çağırabilecek. Taksiyi çağırmadan önce ödeyeceği ücreti öğrenebilecek. Taksicinin kaç dakikada geleceğini görecek. Gelen taksicinin adını, soyadını, plakasını bilecek. İsterse taksiciyle tek tuşla numara gizlenerek sesli konuşabilecek. Sistemde bulunan navigasyon sayesinde yol tarif etmek zorunda kalmayacak. Ödemesini nakit veya kredi kartı ile kolayca yapabilecek. Yolculuklarını ve favori adreslerini kaydedebilecek. Yolculuk sonunda taksiciyi puan ile değerlendirecek. Koltuk arkasındaki özel ekranlar sayesinde yolculuk sırasında anketler yapılabilecek. Şehir halkı ve şehir yönetimi daima iletişim halinde olacak. EnTaksi, sürücüleri en elverişli yola yönlendirerek genel trafiğin iyileşmesine, yolculuk süresinin, yakıt tüketiminin, hava kirliliğinin ve gürültünün azalmasına destek olacak. Daha kaliteli hizmet, daha mutlu bir şehir. EnTaksi.